Hey Dupain Cheng, kenara çekil. Adrien'le ben oturuyorum. Bu haksızlık. İlk ben geldim. Çok geç kalmadım değil mi?
Hayır tabii ki birazdan yola çıkacağız. 2 saat sonra sizi almaya gelirim.
Vay! Gerçek bir şövalyenin savaş zırhı. Adrien, birlikte fotoğraf çektirmeliyiz.
Marinette, gelip bizimle poz ver.
Hayır, sadece ikimiz olalım istiyorum.
Gülümseyin. Chloe, ne yapıyorsun?
Hadi ama gülümse Adrien. Marinette, gelip benimle oyna. Manon, şimdi hiç sırası değil, daha sonra. Adrien, hadi kaleye bakalım.
Chloe, içeri girebileceğimize emin misin?
Ah, tabii ki. Hadi girelim.
Marinette, bizi kaybetme.
<gasps> Vay canına, bu da ne?
Bu bir zindan. Tehlikeli suçluları burada tutarlarmış.
<gasps> Bu! Ah, ah, çok kötü bir şakaydı. <laughs> Yüzünü görmeliydin. <laughs>
Ah, bu hiç de komik değil Chloe. Elimi tut Marinette.
Sağ ol. Yardım Edin bana, kurtarın beni. Manon, neredesin? Buradayım, yardım et. <gasps> Oraya nasıl girdin? Ha, acıktım. Adrien, bana sosisli sandviç al.
Ama Marinette'in olduğu yerde bir şeyler oluyor.
Boş ver onu. Ah, teşekkürler. Ebelemece oynayalım. Manon, şimdi olmaz. Hadi gidelim. Oo, çok sıkıldım. <laughs> Şimdi oyun oynayacağız. Çok lezzetli. Aa, bu ses de nereden geliyor?
Ha? Eyvah! Chloe dikkat et!
<gasps> Hayır, olamaz. Tiki, dönüşelim. Hayya! Aa, ayağa kalk. Kalk ayağa.
Hey, teneke adam! Kızlara vurmaman gerektiğini kimse sana söylemedi mi?
<laughs> İşte bu çok eğlenceli. <laughs>
Hayya! Ha! Kediklizm!
Bu haksızlık ama. Aa! Aa, ne oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Başardık. Of, işe geç kalacağım. Ne oluyor? Of ya. <gasps> Benzin bitmiş. Ay.
Yoldan çekil.
Ah! Hey! Bir daha önüne bak.
<gasps> Araba yaya için durmadı. Ve hızlı gidiyordu. <gasps> Saatte 90 kilometrenin üstünde hız yapıyor. Tüm polislerin dikkatine, şüpheli pembe renkli bir otomobil. Tetikte olun. Pembe arabadaki hanımefendi, hemen kenara çekin.
Ne? Polis peşimde mi? Ne? Neler oluyor? Ben bir şey yapmadım. Aa! Neler oluyor? İşe geç kalacağım.
Sizi tehlikeli araç kullanmaktan gözaltına alıyorum. Kırmızı ışıkta geçtiniz. Az daha bir yayaya çarpacaktınız ve hız yapıyordunuz. Bu cezayı bugün ödemeniz gerekiyor.
Hiçbir şey ödemiyorum. İşe geç kalacağım.
O zaman karakola gidelim.
Ay! Ay, bırak beni, bırak! Hey, çıkar beni buradan. Ah, beni işten atacaklar. Ah! Alo, patron. Bugün işe gelemeyeceğim. Karakoldayım. Of! Kovuldun da ne demek? <laughs> Artık serbestim.
Eyvah! Neler oluyor?
Hey, dur, bekle.
<laughs> Bu taraftan akıllı araba devam et. <laughs> Dünyanın tüm teknolojisi kontrolüm altında. <laughs>
O kadar çabuk değil.
<laughs> Yoluma çıkmazsan iyi olur. Sıra helikopterde. <gasps> Her şeyi kontrol edebiliyor. Kara kedi bunu cep telefonuyla yapıyor.
Kediklizm.
Ne? Takviye kuvvet. Uçak. Şanslı tılsım zamanı. Tam da ihtiyacımız olan şey bu uydu çanağıyla her türlü sinyali kesebiliriz. Neler oluyor? Ay ay, hiçbir şey çalışmıyor. Ah, işe yaramaz şey. Güle güle küçük kelebek. Ne oldu? Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ceza mı?
Trafik kurallarını çiğnedin.
Ah, tamam, cezaları ödeyeceğim. Çak bakalım.
Çak bakalım.
Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. <laughs>
Kızlar, hadi gidelim.
Vay canına. Bir orta çağ şövalyesi. Ah vay be.
Ay, bu çok zevksiz. Ay, kıyafeti çok itici. Ah.
Ay öf, toz toprak içinde. Şu dallara bir bak. Ah.
Hey, dikkat et.
Öf, bu çok sıkıcı. Hey beyefendi, sizinle bir selfie çekinebilir miyim? Hı?
Hayır, şu an çalışıyorum.
Aa, teşekkürler.
Ah, göremiyorum. Çok parlak.
Vay canına. Aa, Marinette, geri döndüm. Çok eğlenceliydi. Ah, hadi oynayalım.
Manon, sunumum için birkaç fotoğraf çekmeliyim. Evde oynayabiliriz.
Ha. Merhaba efendim. Benimle oynar mısınız? Eyvah eyvah, hayır olamaz. Oo, bu çok korkutucu. Aa, hayalet. Çok korkuyorum. Aa! Yardım edin Marinette. Marinette.
Ha? Eyvah, Manon, neredesin? Ha? Ay, neredesin? Manon! <gasps> Hayır, olamaz.
Kapıyı aç. Ha? Ha?
Ah hayır, bir an önce dönüşmem gerek. Tiki, başlıyoruz.
Buradayım Lady'm. Bu bir hayalet mi?
Evet ve şahsen tanıdığımız bir mumya. Hadi gidelim. Hey, gel bir fotoğrafımı çek. Chloe, saklan. Sen ne? Aa!
Ah! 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 Uğur böceği şanslı tılsımını kullan. Ah!
Şanslı tılsım.
Tavşan mı? Tavşan da niye?
Manon'un en sevdiği oyuncağı. Ne yapacağımı biliyorum. Hey Manon, bak bende ne var? Bizimle oynamak ister misin?
Uğur böceği, kara kedi, tabii ki istiyorum. <laughs>
Bu kadar yaramazlık yeter Akuma. Güle güle küçük kelebek.
Ne oldu?
Hey, indirin beni buradan. <laughs> Çak bakalım.
<laughs> Çak bakalım.